Arkadaşlar bugün sizinle video çekiyoruz. Yanımda abim var. Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk Ayşe.
Hadi ve videomuza başlayalım. Aa, kardeşim gel. Biz düğüne gitmemiz lazım. Düğün varmış. Tamam hadi gel gidelim. Tamam gel buraya. Şöyle park edelim. Tamam. Ay ben kalkayım ilk önce. Kardeşim sen de kalk ya. Ay. Gel. Ay, ay ya. Dur kardeşim dur dur ya. Hah tamam hadi. Elik dalı gervektir. Amanın asmaya gelmez.
İnşallah gel.
Haydi asmaya gelmez. Şıkıdık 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 şıkıdık.
<laughs> Şıkıdı.
Takla atıyorum. Gör kardeşim bak nasıl. 1, 2, 3. Gördün mü kardeşim? Gördüm. Bak ben şöyle takla atıyorum. Ya. Oh. Ya ben böyle takla atıyorum. Bak. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik ve bay bay.